Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün videoya bir sistemle başlayacağım. Bu sistemim aslında e, bugünkü işleyeceğimiz konu üzerine. Bugünkü konumuz gördüğünüz gibi git rebase komutu. E, benim anlatım tarzım önce Türkçe veya İngilizce tüm YouTube'daki kaynaklara ve e, YouTube'un da dışında birçok dokümanı, makaleyi inceleyerek e, insanlar bu konuyu nasıl anlatmış, literatürde bunun karşılığı nedir diye bir kontrol ediyorum. Kontrol ettikten sonra mevcut kaynaklar, incelediğim kaynakların da dışında farklı bir yöntemle, farklı bir tarzla anlatmayı uygun buluyorum. Bu rebase olayını, rebase komutunu araştırırken gördüm ki Türkçe kaynak epey az bu konuda. Yani bir iki kanal dışında bir anlatım bulamadım. Ee, özellikle yazılım konusunda bizim YouTube Türkiye bence çok ileride. Çok fazla çeşitli eğitim ve kaynak var. Fakat Git konusundaki oynatma listelerini incelediğimiz zaman genelde kısa videolar görüyorum. Yani iki üç dakikada anlatılmış, geçilmiş, hemen bir komut anlatılmış, geçilmiş. Mantığını çok kavratmaya çalışılmamış. Dediğim gibi istisnalar var. Fakat özellikle git rebase komutu, özellikle rebase anlarken, anla, anlamaya çalışırken merge ve rebase'i karşılaştırmalı işlememiz gerekiyor. Bu konuyu genelde hep yabancı YouTube kanalları işlemiş. Ee, ben de özellikle Türkçe kaynak, Türkçe kaynaklarımızda böyle bir sıkıntı olduğunu keşfettiğim için bu konuyu güzel bir şekilde detaylandırıp anlatmayı düşündüm. Ee, şimdi konuya giriş yapabiliriz. Şimdi merge ve rebase. Ee, biliyorsunuz merge konusunu, aslında merge işlemini, komutunu biz branching yani dallanma videomuzda anlatmıştık. O kısım eksikse eğer onu izlemenizi tavsiye ederim. Bugün de önce merge'ı kısaca bir şema üzerinden gösterip sonra rebase komutuna başlayacağız. Fakat rebase'i de önce şema üzerinden bir, birkaç görsel üzerinden anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu konu önce zihnimizde görselleştirmemiz gereken bir konu anlamaya çalışırken. Çünkü çok basit seviye bir konu değil. Yani merge işlemini bile ben anlatırken Git Graph'ten faydalanmıştım. Özellikle sıfırdan başlayanlara yönelik anlattığım için zihnin, zihinlerimizde daha iyi canlanabilsin diye ben bir e, Git Graph üzerinden e, Git'in görselleştirme, dalları görselleştirme aracı üzerinden anlatmıştım bunu. Çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. E, Rebase'i de böyle anlatmaya çalışacağız. Sonra kod kısmına geçeceğiz. E, şimdi isterseniz konuya başlayalım. Neden ihtiyacımız var bizim Git e, Rebase'e? E, veya merge varken biz neden rebase kullanmamız, e, kullanmayı tercih ediyoruz bazı durumlarda? Bunun birinci sebebi aslında genelde rebase'i biz daha büyük takım çalışmalarında kullanmayı tercih ediyoruz. Yani daha büyük takım kendi çapımıza çalışırken veya iki üç kişilik e, bir ekipte iki üç farklı branch'in e, açıldığı bir ekipte Rebase'i kullanmaya çok da gerek yok. Fakat çok büyük e, bir takımız. Çok fazla branch açılıyor her gün ve E, sürekli master ya da main branch'i, o kodumuzun çalıştığı ana branch'i, production dediğimiz işte ortamdaki çalışan ana branch'i diyelim ki çok fazla merge işlemi yapılıyor. E, bu durumda e, bizim o main veya master branch'imizde, ana branch'imizdeki commit history'mizde çok fazla karmaşıklık meydana gelebiliyor. Yani kodu geriye bakıp okumaya çalıştığımız zaman okunabilirliği zorlaşıyor. Kalabalık ve çok branch'in açıldığı, çok fazla merge işleminin yapıldığı çalışmalarda, geliştirmelerde bu geçerli. Bu gibi durumlarda rebase bizim e, çağır, e, bizim aslında e, ihtiyacımızı karşılıyor. E, gene şimdi bir önce merge'ün şema üzerinden çalışma mantığını küçücük bir göstereyim, sonra rebase'e geçeceğiz. Şimdi merge'deki işlemi soldaki şemada görüyorsunuz. E, main branch üzerinde üç commit atılmış. Ardından şöyle bir kalem aracımı açacağım. Ardından şu noktada bir e, yeni bir dal açılmış. Feature ismi bu dalımızın da. Bir feature dalı açılmış ve bunun üzerinde de bir, iki ve üç commit atılmış. Ardından bu commit atıldığı anda bizim feature'daki geliştirmemiz tamamlanmış ve bunu merge etmemiz gerekiyor. Ve burada merge işlemiyle birlikte sağdaki resme bakarsak eğer feature dalımız main dalımıza, main ya da master diyebiliriz buna. Kodumuzun ana dalına e, burada merge işlemi yapılmış ve bir merge commit atılmış. Bu merge commit otomatik de atılabiliyor. Kendiniz de e, atabiliyorsunuz ama genelde işte bir merge işlemiyle birlikte e, otomatik bir e, merge commit atılır ve burada normal commitlerimizin, geliştirme yaptığımız commitlerin dışında bir de merge commit gözükür. E, şimdi bunun e, ne gibi şeyi var? E, dezavantajı var. Buna bir göz atalım. Çok büyük ekiplerde şöyle bir commit history'si ortaya çıkabiliyor. Birçok fazla dal var. Farklı ekip e, üyeleri farklı dallar üzerinden çalışıyorlar ve bunları merge ediyor. Ve merge ettikleri zaman az önce göster gösterdiğim gibi bir merge commit oluşuyor. E, ve bunlar da commit history'de çok fazla yer işgal ediyor. Ve kodu geriye dönüp baktığımızda okuma kısmında bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. E, bunu, bunun çözümünü şöyle sağlamaya çalışıyorlar. E, commit history'mizde özellikle main veya master branch'te e, biz dallarda yaptığımız değişiklikler, dallarda yaptığımız commitler de main veya master branch'e e, eğer dahil edilirse daha lineer, daha düz, daha temiz bir görüntü ortaya çıkabilir diyorlar. Ve sağdaki görüntü aslında rebase kullanarak, yani merge'ü tabii ki de yine kullanıyoruz ama önce rebase işlemi kullanarak e, yaptığımız e, geliştirmede, rebase işlemi kullanarak yaptığımız birleştirme diyeyim işlemlerinde E, sağdaki commit history'si meydana geliyor. Bunu okumak gördüğünüz gibi daha lineer ve daha temiz. Bunu okumak, geçmişe doğru gidip bunu okumak çok daha kolaylaşabiliyor. Yani e, burada feature, yani burada e, çok daha detaylı anlatmama gerek yok. Zaten aradaki farkı siz anlayabiliyorsunuz. Yani şuradaki kodumu okumak daha kolay, yoksa buradaki daha lineer, daha düz, daha sıralı bir commit history'sini okumak mı daha kolay? Bunu siz de zaten onaylarsınız. E, şimdi git rebase'in, yani merge'ü gördük. Merge bize e, ne gibi zorluk çıkartabiliyor commit history'sini okurken? E, bunun için rebase'in sunduğu çözüm gösterdik. Fakat rebase'in çalışma mantığı nedir? Bir de bunun şemasına bir bakalım şimdi. Rebase'in çalışma mantığı yine merge ile kıyas edersek az önce görselde zaten gördünüz. E, şu soldaki merge gördüğünüz gibi main branch'in üzerinde farklı dallar açılıyor. İşte mavi renkli olan farklı bir dal, yeşil renkli olan farklı bir dal, e, farklı dallar açılıyor. Ve bu e, dallar gördüğünüz gibi şuralarda e, bir merge commit atılıyor. Burada bir merge commit, burada bir merge commit. Aslında hani bu merge commit'ler bir geliştirme değiller. Bunlar bir birleştirme sonucunda ortaya çıkan commit'ler. Bunlar da commit history'sini e, fazla meşgul ediyorlar. E, aynı zamanda e, dediğimiz gibi kodu geriye dönüp okumaya başladığımızda, okumaya çalıştığımız zaman, yani baktığımız zaman diyoruz ki burada bir merge işlemi yapılmış. Burada e, merge yapılan e, dal hangisi, buna bakıyoruz. Buradaki commit'leri inceliyoruz. İş biraz karışıklaşıyor ama buna çözüm olarak git rebase'in sunduğu çözüm şu. E, bir main branch'imiz var gördüğünüz gibi. Bir de şöyle mavi gördüğünüz feature branch'imiz var. Biz bu feature branch'imizi main branch'imizin ucuna e, rebase yaptığımız, rebase'in bu arada kelime manası biliyorsunuz. Kelime manalarına ben önem veriyorum çünkü e, Git tasarlanırken e, hiçbir komut bildiğim kadarıyla böyle e, kendi işlemini yaptığı işi karşılamayan manada verilmiyor. E, güzel isimlendirmeler yapıldığını düşünüyorum. O yüzden rebase komutu yeniden temellendirmek demek. E, yeniden temellendirmek e, neden böyle bir isim vermişler? Çünkü biz aslında diyoruz ki ben şu an main, e, kendi feature branch'im üzerinde çalışıyorum. Bunu yaparken main branch'ime kendimi, kendi dalımı yeniden temellendirdiğim anda tekrar ben o dal üzerinden çalışmaya devam ediyorum. E, ve aslında e, daha düz, yani main'in ucuna eklenerek, main'in kenarından paralel bir şekilde çalışmak değil de main'in main veya master branch'imizin ucuna eklenerek yapılan çalışma daha lineer ve daha temiz, daha okunaklı oluyor. Burada feature branch gördüğünüz gibi sol taraftaki resimde, sol taraftaki şemada görülen feature branch main branch'in en son commit'inin ucuna eklenmiş ve daha lineer, daha doğrusal bir görüntü e, meydana getirilmiş. Şimdi rebase'in şöyle tam olarak şimdi merge ve rebase'in kıyasını yaptık. Rebase'in tam olarak nasıl çalıştığına bakmamız gerekirse eğer, gördüğünüz gibi bir main branch'imiz var ve bu main branch içerisinde E, bu initial commit zaten. Burada bir commit atılmış, burada da bir commit atılmış ve daha doğrusu şu noktada yeni bir branch açılmış. Bu branch işte feature branch açılmış. Feature branch içerisinde bir commit atılmış. Ardından bir commit daha atılmış ve şu noktada aslında, yani tam şu en son atılan commit'te burada normalde bir şöyle birleştirme işlemi yapılacakken eğer yapılmamış. E, rebase işlemiyle aslında bunun daha doğrusal hale getirilmeye çalışılmış ve buradaki feature branch'i main branch'ine rebase edilmiş. Yeniden temellendirilmiş yani. Ve buradaki feature branch'i buradan koparılıp aslında şu noktadan şu noktadan koparılıp main branch'in ucuna eklenmiş. Ve ucuna eklendiği anda böyle doğrusal aslında merge commit'lerin olmadığı ucuna eklenerek daha lineer, daha temiz bir görüntü elde edilmeye çalışılmış. Ve en son artık bir görsel daha gösterip sonra e, farklı bir araç üzerinden bu branching, dallanma olayını, merge ve rebase'i kıyaslamaya devam edeceğiz. Bu son şemamız, son görselimiz. İyice irdeleyelim istiyorum. O yüzden biraz fazla e, güzel birçok bu arada yani e, birçok resim inceledim ve en anlaşılır olanları seçmeye çalıştım. En yukarıdaki görselde, yani şurada, pardon, şu kalem aracını bir kullanmayı öğrenemedim ya. Şu en yukarıdaki görseli inceleyecek olursak eğer şunu, e, bu orijinal kodumuz. Burada ne yapılmış? Bir A commit'i atılmış, B commit'i atılmış. Bunlar main branch üzerine çalışıyor. C atılmış ve D atılmış. Fakat şu B commit'inin olduğu sırada burada yeni bir dal açılmış. Feature branch burada. Bu feature branch üzerinde bir commit atılmış, E commit'i, F commit'i atılmış ve G commit'i atılmış. Şimdi merge işlemi yaptığımız anda ne oluyor? Merge işlemi yaptığımız anda bir alt görsele bakarsak eğer, bir alttaki görseli ince, inceleyecek olursak eğer, merge commit'i atıldığı anda ben diyorum ki feature branch'imdeki ben değişikliklerim, geliştirmelerim bitti. G commit'imle birlikte bitti. Ben bunu main ya da master branch'e merge etmek istiyorum. Bunu merge ettiğim zaman burada yeni bir e, merge işlemi burada gerçekleşiyor ve bir merge commit oluşuyor. Şimdi bu merge'deki görsel. Peki en alttaki resmi, şemayı inceleyecek olursak burada da rebase'i görüyoruz. Rebase'de de benzer işlem var. A commit'i var, B commit'i var. C ve D atılmış main ya da master branch içerisinde. Feature branch içerisinde de E, F ve G commit'leri atılmış ve geliştirme bitmiş feature branch içerisinde. Sonra bunu burada şu noktada şöyle birleştirmek, merge etmek yerine yapılan işlem buradaki gördüğünüz gibi kesik çizgilerle aslında bunun buradan koparıldığını tasvir etmeye çalışmışlar. Feature branch'imiz E, F ve G commit'lerinin meydana getirdiği feature branch'imiz koparılıp en son main'in kaldığı yer olan, main'in en son ucu olan D commit'inin ucuna eklenmiş. Burada E, F ve G'yi görüyoruz, eklenmiş ve daha doğrusal, daha lineer, daha temiz, geriye dönüp baktığımızda okunabilirlik açısından daha temiz bir commit history'si meydana getirilmiş.
Şimdi çok güzel bir e, web sitesi göstereceğim size. Bunu ben branching yazısını, Medium'daki branching yazısını yazarken de bundan faydalanmıştım. Aynı zamanda e, videosunu çekerken de e, faydalanmıştım. Bunu göstermek istiyorum size. Önce bu konuyu Visual Studio Code'a geçmeden önce e, o site üzerinden anlamaya çalışacağız. Şöyle Learn Git Branching denen bir web sitesi var. Burada çok basit Git komutları yazarak burada dalların nasıl oluştuğunu, merge işlemlerinin, rebase işlemlerinin nasıl e, çalıştığını e, görselleştiren bir web sitesi bu. Şimdi burada C sıfır dediğimiz bir e, gördüğünüz gibi bir initial commit atılmış. Main branch'i. Şu an main ya da master diyebiliriz buna. Ana dal üzerindeyiz. Sonra C bir commit atılmış. Şimdi C bir commit'i atıldıktan sonra biz bir commit daha atalım bu arada. E, buradan da ayırabiliriz. Fakat biraz daha uzasın dal diyorum. Git commit yazdığım zaman commit mesajına gerek yok. Burada maksat görselleştirmek. Git commit yazdığım zaman main branch'im içerisinde benim bir C iki commit'imin geldiğini görüyorum. C sıfır initial commit'imizdi. C bir main'in içerisindeki ilk commit sayılabilir. iki şimdi attığım commit git commit diyerek aslında bir commit oluşturmuş oldum. Şimdi tam bu noktada ben yeni bir branch açayım ve onun içerisine geçeyim. Hatırlıyorsunuz, yeni bir branch açmak ve onun içerisine geçmek için kullandığımız komut bizim git checkout tire b e, branch ismi. Buna az önce gösterdiğim örneklerde feature'dı. Feature olarak devam edelim. Git checkout tire b feature diyerek yeni bir branch açtık. Yeni bir branch geldi. Şimdi ben yeni bir branch'e geçiş yaptım bu arada. Çünkü git checkout tire b'nin mantığı yeni bir branch aç ve o branch'in içerisine switch ol. O branch'e geç. Ee, şimdi bu branch'in içerisindeyim ben. Git e, feature'ın içerisindeyim. Git commit dediğim anda feature'ın içerisine yeni bir commit atmış oluyorum. Feature'ın içerisinde yeni bir commit attık ve C üç oldu. Bir commit daha atalım. Git commit dedim. Bu da C dört oldu. Tamam. Şimdi main'in içerisine geçeyim. Git checkout main diyorum. Main içerisine geçtik. Gördüğünüz gibi yıldız main'in yanına geldi. Şu an biz main'in içerisindeyiz. Main branch'in üzerindeyiz. Şimdi main'in içerisine bir commit attım. Hop, dallar ayrıldı. Şimdi daha görselleşti biraz. Daha iyi, daha iyi tasvir edebiliriz. Şimdi ben main'in içerisine bir commit daha atıyorum. Ve sonra birleştirme işlemine göz atacağız. Gördüğünüz gibi C sıfır, C bir ve C iki bizim aslında ortak commitlerimiz. C iki commit'inden sonra burada yeni bir dal oluşturduk ve bu dalda C üç ve C dört commitleri atıldı. Sonra feature branch'inde aslında biz çalışmalarımızı yaparken başka bir arkadaşımız da başka bir dalda geliştirme yaptı ve bu geliştirmeyi aslında main branch'e merge etti diyebiliriz. Yani bu main branch'i içerisinde de C beş ve C altı geliştirmeleri yapıldı. Feature branch'inden aslında bunun e, haberi yok. Çünkü feature branch'i C iki commit'ine temellendirilmiş bir şekilde ayrıldı.
Sonra ben bunu merge edeyim. Merge ettikten sonra merge ile birlikte bu şema nasıl bir hal alıyor ve sonrasında rebase'e geçeceğiz. Rebase'e nasıl bir hal, hal alıyor ona geçeceğiz. Şimdi ben merge işlemi yapmak için, biliyorsunuz merge işlemi yapmak için ana dalımızın üzerinde olmamız lazım. Yan, yan tarafta geliştirmemiz, yap, geliştirme yaptığımız dalı e, merge etmek için önce ana dalımıza geçiş yapmamız lazım. Zaten şu an main branch'i içerisindeydik. Şimdi git merge feature dediğim zaman merge işlemi gördüğünüz gibi yapıldı ve C yedi commit'i olarak bir buraya merge commit geldi. Az önce bahsetmiştim ya, otomatik atılan bir commit diye. Burada merge işlemi yaptım ve otomatik bir buraya commit geldi. C yedi commit'i geldi. Sonra tabii biz buraya e, burada işte bir commit daha attım. Burada geliştirme artık böyle C sekiz diye devam ediyor aslında. Şimdi bu benim merge işlemiyle dalımın, dallarımın nasıl bir hal aldığının görseliydi. Şimdi bunu rebase de yapmaya çalışalım. Şuradan yine bir e, sayfa açtım. Şimdi, şimdi az önceki işlemi tekrar edelim. Bu sefer aynı işlemi merge ile değil de rebase ile bakalım yeniden temellendirip sonra dalımızı doğrusal hale getirdikten sonra merge işlemi yapmaya çalışalım. Geliyorum. Bir commit daha atmıştım. C iki commit'im vardı. C iki. Tam bu anda yine bir branch açıp onun içine geçmiştim. Git check checkout b dedim ve feature dedim. Şimdi feature'ın içerisinde bir commit attım. C üç. Ardından bir commit daha attım. C dört. Şimdi main'in içerisine geçiş yapıyorum. Git checkout main dedim. Main'e geçtim. Main'in içerisinde de ben commit atmıştım iki tane. C beş ve C altım vardı. Sonra birleştirme işlemi yapmıştım. Bir commit daha attım. Tamam. Şimdi az önceki yapının, onu da kaybetmeyelim. C üçümüz var, C dördümüz vardı feature'da. Main'in içerisine C beş ve C altımız vardı ve bu noktada tam olarak birleştirme işlemi yapmıştık. Şimdi ben bunu böyle birleşmesini istemiyorum. Feature branch'imizin buradan kopup main branch'imizin en son C altı commit'inin üzerine gelip buradan yeniden temellenmesini ve daha doğrusal bir commit history'si meydana getirmek istiyorum. Bunun için ben şu an feature branch'in içine geçmeliyim. Çünkü ben feature'ı temellendireceğim main'e. Git checkout feature diyerek feature branch'imin içerisine geçiş yaptım. Ardından git rebase main diyorum. Yani main'e rebase ol. Main'e yeniden temellendir kendini diyorum. Git rebase main diyerek gördüğünüz gibi C üç ve C dört commit'inden itibaren oradan koptu ve C altı commit'ine göre kendini temellendirip C üç ve C dört olarak yeni commit'ler olarak feature branch'ı buraya gelmiş oldu. Ardından burada feature branch ile çalışmaya devam edebilirim. Bu ayrı bir konu. Yani mesela git commit dedim. Devam ettim feature branch'ine. Fakat e, bu kopma işlemi nasıl meydana geliyor bunu gösterdikten sonra şimdi merge işlemi yapıyoruz. Git checkout. Main'e geçtik.
Şu an main'deyim. Ardından git, şimdi git merge feature diyerek artık feature branch'imi main branch'ime gördüğünüz gibi merge etmiş oldum. Ve daha doğrusal, daha lineer, yani şey ifadesiyle, literatürdeki ifadesiyle daha temiz bir commit history'si elde etmiş oldum. Şimdi ben Visual Studio Code'a geçeceğim. Visual Studio Code'da bunları, e, bu işlemleri tekrar edeceğim. Merge işlemini tekrar göstereyim bilmiyorum ama Rebase'den belki devam edebiliriz. Çünkü videonun süresinin çok uzamasını istemiyorum. Sonra izlemiyorsunuz. Siz izlemeyince de YouTube e, video değersizmiş gibi gösteriyor. O yüzden videonun süresini olabildiği kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Buna yeni bir klasör oluşturalım. Git rebase. Bu git rebase'i ben Visual Studio Code ile açıyorum. Ve ardından bunu bir Git reposu haline getiriyorum. Şunu biraz daha büyüteyim mi? Daha iyi olur. Bunu git init diyerek bir Git reposu haline getirdim. Ardından burada her zamanki gibi e, rastgele dosyalar açarak bunu anlamaya çalışacağız. Mesela buraya file sıfır dedim. Hani sıfırıncı commit vardı ya, initial commit var. File sıfır dedim buraya. Yani sıfırıncı dosya olsun bu. Burada hemen bir değişiklik geldiğini gördüm. Bunu hemen ekliyorum. Addledim. Staging area'ya aldım ve git commit m diyerek buna diyorum ki işte C sıfır diyelim buna da. Oradaki şeyi takip edelim. E, oradaki yaptığımız örneği takip edelim. Bu C sıfır commit oldu. Tamamdır. Bunu aynı zamanda git graph'ten de takip edeceğiz. C sıfır commit'inin geldiğini. Git graph'ten de o dallanmayı takip edeceğiz. Tamam. Ardından git, özür dilerim. Yeni bir dosya açacaktık. Ne yaptık az önce? Biz şurada merge'ü bir göstermeye çalışalım. C sıfır, C bir, C iki dedik. Tam C iki. Bir tane daha commit atmamız gerekiyor. C sıfırımızı attık. C bir ve C iki atacağız. Buraya buraları hızlı hızlı yapıyorum. File bir dedim buna. Ve geldim bunu şey git yine add commit buna C bir diyorum. Tamamdır. Sonra geldim. Bir tane daha değişikliğimiz var. O da C ikiye karşılık gelen değişiklik olacak. Buna da ikinci dosya diyelim buna da. File iki diyelim. Ve bunu da aynı şekilde git add git commit diyerek C iki. Şimdi git log diyerek bakalım. C sıfır, C bir ve C ikimiz var master içerisinde. Git graph'e bakalım. C sıfır, C bir ve C iki var. Şimdi tam şu C iki noktasında ne yapmıştık? Yine bir branch açmıştık feature isminde ve bu branch'in içerisinde de iki değişiklik yapmıştık. Hemen gidelim.
Şunları kapatayım, karışmasın. Yeni bir branch açalım şurada. Git checkout b feature dedik ona da. Ve içine geçmiş olduk. Feature branch'i içerisindeyiz şu an. Ve feature'ın içerisinde değişiklik yapalım. Buna da file üç diyelim. Buna geldik. Git commit C üç oldu da. Şu C üçtü ve C dörttü. Commitledik. Ve geldik. Bir tane daha dosya. File dört diyelim ona da. Ve buna da C dört commit attık. Hı. Şimdi oldu. Git grafiğimize bakalım. Şu an C sıfır var, C bir var, C iki var. Yeni bir e, branch'te C üç ve C dört var. Şu an master'ın içerisinde yeni bir değişiklik yapmadığımız için bu doğrusal gözüküyor. Master'ın içerisinde ben C beş ve C altı commit'imi attığım anda dalların ayrımını görmüş olacağım. Şimdi geliyorum buraya. Tekrar master'ın içerisine dönüyorum. Git checkout master diyorum ve master'a geçiş yaptım. Şimdi master'ın içerisindeyken ben e, iki değişiklik yapacağım. Bunları C beş ve C altı commit'lerim olacak bunlar. File beş diyelim, şöyle beşinci dosyamız var. Bunu hemen git add ve git commit diyerek buna C beş diyerek bu değişikliğimizi yapıyoruz. Tamam. Şimdi şimdi hemen git graph'e bakalım. Buradaki ayrılmayı gördünüz değil mi? C iki noktasında bir yeni dal açıldı ve bu dalın içerisine C üç ve C dört commit'i atılmış oldu. Ve ardından biz master branch'e geçtik, ana dalımıza geçtik ve ana dalımızın içerisinde bir commit daha attık. O da C beş oldu. Şimdi son olarak C altıyı da gösteriyorum. Ve file altı diyelim. Ve altıncı commit'imizi atalım. Şu en son vardı. C altı. altıncı commit'imizi de attık. Ve git graph'te bunu da gördük. Şimdi tam bu noktada birleştirme yaptığımız anda normalde e, yeni bir merge commit oluşacağını göreceğiz aslında. Yani bunu yapıp da videoyu zaman kaybettirmek istemiyorum arkadaşlar. Yani şuradakine benzer bir görüntü olacak. Ben rebase'i gösterip videoyu sonlandıracağım. Yani aynı buna benzer bir görüntü olacak. Buradan dal birleşecek ve bir merge commit atılacak. Aynısı olacak. Ben şuradaki rebase örneğine geçmek istiyorum. Ne yapmıştık rebase örneğinde? Tam C üç, C dört varken feature'daki geliştirme bitmişken master'ın içerisine geçtiğimiz anda C beş ve C altı yapmışken burada ben tam şu noktada rebase işlemi yapıyordum. Rebase'i ben nerenin içinde, neyin içinde yapmam gerekiyordu rebase'i? Hangi dalım, e, main'in main'e birleştirmek istediğim, main'in ucuna eklemek istediğim dalım. Aslında benim geliştirme yaptığım dalım da o. Yani feature branch'im. Feature branch'imin içerisine ben geçiyorum o zaman. Git checkout feature diyorum. Ve feature branch'imin içerisinde az önce şurada görmüştük. Burada git checkout feature dedikten sonra ben git rebase main demiştim. Yani main branch'e yeniden temellen demiştim. Yeniden temellendir kendini demiştim yani. Git rebase master, yani burada oradaki görselde main ana branch'imiz, buradaki ismi master. Onu e, dikkat etmeye çalışalım özellikle. Git rebase master dedim. Ve bana burada rebase işleminin başarılı bir şekilde yapıldığını söylüyor. Ve görüyorsunuz değil mi? C sıfır, C bir, C iki ve burada C beşim var ve C altım var master'ın içerisinde. Fakat burada feature branch'ı var. Aa, yeni bir branch gelmiş. Yan taraftan gitmiyor. Lineer bir şekilde benim master'ımdaki son C altı commit'imin üzerine C üç ve C dört feature'ın içerisinde yaptığım değişiklikler olan C üç ve C dört commit'im de gelmiş oldu. Yani daha doğrusal bir görüntü elde etmiş olduk. Buradaki görüntü şuradaki görüntüye benzemiyor mu? C bir, bak, bakın C sıfır, C bir, C iki. Ardından C beş ve C altı var. C sıfır, C bir, C iki, C beş ve C altı var. Ardından feature branch'i master'ın C altı commit'inin üzerine yeniden temelleniyor ve ekleniyor. C üç, C üçün e, tabii ki de bu yeni bir commit olarak geliyor bu ve C dört. Bunlar şuradaki commit I D'leriyle buradaki commit I D'leri farklı. Burada farklı bir commitler var. Farklı commitler olarak geliyorlar aslında, öyle söyleyelim. Yani değişiklikler aynı ama e, commit I D'leri farklı. O yüzden zaten şu başlarında şöyle e, çizgi işaretiyle farklı commit oldukları, şuradakilerden farklı commit oldukları gözüküyor. E, ardından şöyle bir e, şuradaki görselde göz attıktan sonra benzerliği kıyaslayalım. Gördüğünüz gibi benim şuradaki commit history'imle buradaki commit history'm birbirine çok benziyor. Daha doğrusal, daha temiz, okunabilirlik açısından geriye döndüğümüz zaman bakıyoruz, burada bir yeni bir commit var, yeni geliştirmeler, değişiklik, değişiklikler yapılmış C beş ve C altı. Ardından yeni bir branch gelmiş. O branch'in içerisinde C üç ve C dört yapılmış. Sonra yeniden devam edebiliriz. Az önce ne yaptık? Biz en son bu birleştirme işlemi yapıldıktan sonra e, ne yapmıştık? Şurada main işlemi, e, main'e rebase olduk. Ardından main'e geçip merge işlemiyle tamamladık. Gelin onu da yapalım ve videoyu sonlandıralım. Feature'ın içerisindeyiz. Artık merge işlemi zamanı geldi. Ben git checkout master diyorum. Master'a geçiyorum. Ve git merge feature diyorum. Ben daha doğrusal bir hale getirdim bunu. Artık e, bunu ben merge edeceğim şimdi. Artık dalları tamamen birleştireceğim. Ha, bu arada bunu demeden önce biz tekrar şöyle bir git log diyelim ve bakalım.
C sıfır, C bir, C iki, ardından C beş ve C altı var. Fakat daha merge işlemi olmadığı için evet dalın ucuna eklendi fakat daha merge işlemi olmadı master'ın içerisinde. En son commit olarak C altı gözüküyor. Şimdi gelelim ve git merge feature diyelim. Ve feature'ı master branch'in içerisine merge edelim. Merge işlemi yapıldı. Gördüğünüz gibi buradaki tüm dosyalar buraya geldi. Git graph'e bakalım. Master ve feature artık yan yana geldi. Eşitlendi diyebiliriz yani. Ve git log diyerek buradaki C altının sonuna feature'ın içerisindeki C üç ve C dört commitlerinin de gelmiş olduğunu görüyoruz. Ve merge işleminin başarılı bir şekilde tamamlandığını rebase ile master ya da main branch'imiz, yani ana dalımızın daha lineer, daha temiz bir hale getirildiğini ve ardından merge işlemi yaparak bu dalın, bu dalların birleştirildiğini görüyoruz. Ee, yani daha kısa anlatamazdım. Daha iyi anlaşılabilmesi için. Yani ben bu yollardan anladım. Ben önce araştırma yaparken, daha önceden de zaten az çok bildiğim bir konuydu fakat anlatmaya çalışırken çok daha detaya girmek, daha detaylara hakim olmak gerekiyor. Sonra bu siteyi kullanarak daha iyi anlaşılabileceğini düşündüm. E, şemalarla daha da pekiştirmeye çalıştık. Yani e, biz bu konuyu bunlarla anlattık. Biz bu konuyu şemalarla anlattık. E, dal görselleştirme araçlarıyla anlattık. E, buradaki Git Graph aracını kullanarak anlattık. E, <laughs> Güldür Güldür'deki o eşofmanla Şevket Hoca'nın repliği geldi <laughs> aklıma.
Bunları çizgiyle anlattık. Bunları ne bileyim ben merdaneyle anlattık.
Yani aynen e, birçok farklı materyal, birçok farklı araç kullanarak bu konunun daha iyi anlaşılmasını sağlamaya çalıştık. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve e, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.